Video diyorum, görüşürüz abi dedim. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün kaldığımız yerden devam. Görüyor musun ama Yusuf, ben böyleyim işte. Hiç ara yok, devam.
Şimdi dur şuralara ben bir tahta dizeyim. Abi sen bütün balıkları pişirsene. Şu balık sürekli pişsin. Şöyle şeyleri
Bence bir yandan da balık tutayım.
olur. Lootların geldiği yere doğru. Abi hem bir yandan tutup bir yandan da olanları pişirelim.
Zaten böyle yapıyorum. Sen de dur.
Akıntıya doğru götüreyim. Tekneyi sonra var tahta.
Oğlum tahta yok ki, ne hiç pişireceğiz? 8 tane tahta varmış oğlum.
Tahta, tahta dolu abi şeyde. Hayır yani şuralarda var tahta. Dolur mu? 17 tane de benim üstümde var. Şimdi bunu al. Ne oldu abiciğim? Mahmut Ali. Ben şu an oyun oynuyorum. Halledeceğim dedim. Beni darlama.
Kim bilir ne zaman biter ama artık.
Canın ne zaman isterse. Beni darlama.
Abi şifre gireceğim.
Allah Allah. Bunları koydum.
Oğlum olta kırıldı anasını satayım ya.
<laughs> Anasının gözü. Olta nasıl yapılıyordu?
İp lazım ip. 8 tane.
Ah yaptım olta. Attım.
Eyvallah eyvallah.
Ben şimdi madenleri şurada toplayalım.
Ananı. Gel lan gel.
Ya.
Gel gel.
Git ya.
Benim bu arada mızrak da kırılacak Yusuf.
Al var bende mızrak fazladan.
Ya
Buradaki bütün madenleri aldık. Ben madenlerin hepsini bir yere taşıyorum abi.
ayarla kendini falan keyfine göre.
Scrap'ları şöyle yaptık. Bir de vine'ları da şöyle koyalım.
Hala balık şey, köpek balığı pişmedi. Param ya o yüzden. Ananı düştüm.
Şimdi 3, 4.
Su dolu mu? İçtim suyu boşuna gitmesin diye. Dur.
Kalanlarını da böyle buraya yerleştiriyorum. Şöyle yaptık. Burası tamam. Şimdi ben bir şuradan şeyleri yapayım. Wet brick'leri. 4 tane yapabildik. Bize biraz daha şey lazım. Ne acıktım ya. Abi dur ben de loot toplayayım bari ya. Plastik lazım. Bunlar burada kurusun. Yelkeni kapatalım. Sağda yine ada var.
Sağdaki ada küçük ada ya. Girelim mi yine de?
Hiç fark gitme başlar o zaman ya.
Bence de gitmeyelim. Şu gemiyi büyütelim artık. Şuralara tahta yerleştirelim. Şimdi gelen tahtaların hepsini toplayıp direkt gemiyi büyüteceğim. Yelkeni üst kata çıkaracağım. Üst kat yaparız. Bir de şey bu üst kata işte fırın, ondan sonra eritme şeyi falan, onları hep üst kata koyacağım. Şimdi bir başka bir tane ada bulduğumuzda yine şey kasalım.
Madem mi?
Kleyle kum. Aynen.
Ne yapıyorsun lan?
Daha onlardan kasarsak abi.
Ha.
Bunlardan da 2-2 daha kasarsak şey tamam, o eritme şeyi. Çıktı. Nereye kadar atıyor bu?
Ulan balık geliyordu tam ya. Ağzına tükürdüm. Pişi ısırdı beni.
Şunu al, oraya at sen aynen. Buraya da koysana abi bir tane.
Dur bekle.
Şuradan bir plastikten alalım. Tamam. Çekicim nerede benim? Çekici var, şunu var. Şimdi.
Yusuf olta kırıldı lan benim gene.
Oha. Abi biz o zaman şu odaya gidelim ya.
2, 4, 8.
Oradan en azından madeni kasalım da şu sağdaki küçüğe
Ama kaç tane balık tuttum bak gel. Gel.
geldim. <laughs> Yine kocaman olanı tutmuş.
1, 2,
Oha. <laughs> Dur buraya o zaman sadece balık şeyi yapıyorum sandığa. Tüm balıkları koydum. Şimdi ya. <laughs> Giderken de vurdu bir tane ikisinden. Bunların yeri burası. Burası şöyle olsun. Şöyle iyi. Aynen bu odadan kasalım yine abi madeni de. Bitsin artık. Şu 4 tane burada var. Yanlış bakmadıysam. Nerede o? Aynen 6 tane istiyor. 4 tane burada var. 2 de şimdi burada kasarız. Maden zaten 2. Abi kasabildiğimiz kadar kumla şey kasalım burada. Şundan yapacağız.
Balta yaptın mı bize?
Dur yapayım abi. Bir tane şey yaptım. Çapa yaptım da. Balta hemen yapıyorum.
Ben açta ölüyorum anasını satayım yine ya.
Dur şuradaki tahtaları bir alayım. Balta, balta, balta.
Var mı olan bir yemek?
Aa bir dakika bolt. O da metal ingot. Bizim serisinden eğitim yapma şeyine geçmemiz lazım. Aa bir dakika. Şey lazım abi. Yaprak lazım. Var mı yaprak?
Bende yaprak hiç yok şu an. Oyun bug'a girdi bende şu an, iyi mi?
Neyse dur adada toplarız şimdi.
Yusuf.
Efendim abi.
Oyun bug'a girdi lan bende.
Kapanış yap istersen.
Mesele çalışmıyor şu an. Loot şey açık kaldı ekranı.
Benim de öyle oldu. Ondan sonra tap map yaptım düzeldi.
Lan loot gitti, loot gitti. Ne attım ben? Yusuf yanıma gel lan, bir şey attım ben lootumda yanlışlıkla.
Tamam. Dur. Bir dakika abi tekneyi park ediyorum.
Al. Ya hocam.
Aa bende de bir dakika lan ne oluyor lan oyuna? Böyle açık kalsın bu da. Tamam tekneyi buraya bıraktık. Geliyoruz ben şimdi geldim. Düzeldi mi şu an?
Yok hala böyle. Bak şurada loot var bak. Bak burada. Bunu al. Ben şu an nasıl duruyorum? Bende balık gözüküyor.
Aa
E oğlum benim üstümdeki lootlar gidecek. Aa düzeldi.
Güzel mi? Aa bak bende de açık kaldı şu an.
Ne oluyor oğlum?
Oyunluk bir şey bence bu.
Aa ben şu an ama şeyleri açamıyorum Yusuf. Sandıkları açamıyorum. Oha.
Ben sandıkta kaldım abi şu an.
Ben de aynı ya.
Ne oluyor oğlum oyuna? Aa bak loot düştü. Aha geldi. Düzeldi şu an.
Hayır şu an ben yine gittim. Bu ne oğlum böyle mi oynayacağız biz bu oyunu ya? Görüyor musun arkadaşlar bak eski çalışıyorum hiç yok. Ama her şey çalışıyor. Aa oyun gitti Yusuf. Yusuf. Yusuf da gitti galiba. Evet arkadaşlar hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam. Tamam çıkarsın şimdi.
Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Ne diyorsunuz? Hoş geldiniz tekrardan.
Evet.
Arkadaşlar, ben İbrahim. Şöyle nokta video sonra.
Alo.
Hey, duymuyor musun? Alo. Allah Allah. Oğlum ne oluyor ya? Alo. Alo. Yusuf. Yusuf. Senin gelmiyor şu an. Bağlanıyor gözüküyor. Bak gördün mü, attım. Alo. Alo.
Alo.
Heh, şimdi geliyor. Devam et hadi.
Geliyor şu an.
Geliyor geliyor. Lan oğlum ya. Sen açtın mı şu an sunucuyu? Yine gitti galiba. Yusuf yok. Ha, gelmiyor.
Yok mu? Yok. Ya yeter Allah'ım ya. Bağlanmanı bekliyormuş. <laughs> Vallahi yok. Fotoğraf attım ama aynı gözüküyor yani. Bağlanmanı bekliyor diyor. Alo.
Geliyor mu sesim?
Ha şimdi geliyor.
Ne oluyor anlamadım ben ha. İnternet geleli kaç ay oldu? İlk defa internet kesildi.
Tamam. Sıkıntı var.
Ben ağaçları kırıyorum. Bir tane balta yapabildim abi. Şey yoktu. Şimdi köpek balığını öldürüp mü tekrardan şey yapalım? Kasalım aşağıdan şey.
Hiç.
Canı da çok ama onun.
Hiç bak bak. Önce köpeğin öldürmeye vakit ayırmaya gerek yok. Direkt daldıysın anasını satayım.
Tamam.
Geldi amcaoğlu. Öldürebiliriz ya.
Tamam.
Benim burada. Ya da ben öldüreyim sen kaz. Sen öyle ben kazayım.
Olur.
Sana geliyor, sana geliyor, sana geliyor.
Ben daha suda değilim. Bir dakika bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Üstüm çok dolu. Ölürsem gitmesin diye.
Gitti gene ya. Neyse arkadaşlar böyle böyle olsun. Garip oldu ama ben bunu keserim artık ya da bakarım bir şekilde. Allah'a emanet olun, seviyorsunuz.